Pişman mısın? Pişman mısın? Televizyon OSB iddiaları doğru mu? Tamam. Televizyon OSB iddiaları doğru mu? Şahsı bizim arabaya bırak.
Az geri inebilir miyiz? Az geri. Sayın Saf. Sayın
Merdivenlere de saf yapalım. Alta aşağı inebilir.
Kanka iniyorlar ama çok kalabalıktır yukarısı. Görmüyorum yukarıyı, çok kalabalık.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem müminler, cami cemaati, arkadaşlık her ne şekilde olursa olsun, hakkını helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim size razı olsun.
Allah için namaza, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için salavata. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah'ım okunan Kur'anları, Yasin-i Şerifleri, dua niyazları, kabrinde, sıratta, mahşerde kendisine
Oradan direkt karşıya girer. Aşağı mı verdiler?
Maalesef.
Aha, makastan kesip bırakacağım.
Mehmet gel.